Evet sevgili izleyiciler, yanımızda Mila Kelly var. Ee, siz onu aksiyon filmlerinden ee, tanıyorsunuz. Kendisi zaten nerede oynadığını söyleyecek. Kendisinde efendim Mikail Akar sergisinde karşılaştık. Ee, dokuz yaşındaki çocuğumuzun bu sergisine katıldı. Bakalım çocuğumuz için bizlere neler söyleyecek ve kendisi hakkında filmlerle ilgili, projelerle ilgili biraz bilgi alalım.
Ee, öncesinde iyi akşamlar. Ee, ismim Mila Kali. Karadalıyım, oyuncuyum. Amerika'da bir sürü proje yaptım. Ee, en önemli proje benim ee, Jean-Claude Van Damme ile film, aksiyon film. Ee, ondan sonra Türkiye'ye geldim. Ee, şey, Türkiye'de birkaç tane proje olacak filmler ama onu zaman olunca konuşacağız. Öncesinde e, benden daha önemli burada kişi var.
Mikail, Mikail çocuğumuz dokuz yaşında.
Kat, katılıyorum. dokuz yaşında birisi. O, o kadar yetenekli, şaşırdım ya.
on iki sergi açmış. Evet.
Ben dokuz yaşındayken top oynuyordum. Ee, gerçekten tebrikler ediyorum. Gerçekten çok güzel birisi.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Size teşekkür ederim.